Oho! Niye sordun o zaman Arif? Sakin olun, sakin olun. Bunu sana anlatabiliriz Arif. Sakine abla, araba mıyız?
Ne? Anlatıyor muyuz? Hadi anlatalım.
Vay, çok zekice. Tersten sordun.
O zaman yedi artı iki, dokuz diyoruz. Tattara tattara.
Bak şimdi şöyle düşün. Yedi basket topu var. İki tane daha al, toplamları kaç yapar? Kaç yapar ha, kaç yapar? Bir tarafta yedi var, bir tarafta iki var. Sayalım mı kaç yapar? Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bak neye geldik, tam yedi. Bize iki daha lazım. Haydi haydi toplayalım. Yediye bir ekledik. Oldu mu sekiz? Bir tane daha ekledik. Oldu bak dokuz. Tamam galiba anladım, tam yedide kalmıştık. İki daha arttırdık ve dokuza ulaştık. Yedi artı ikinin toplamı dokuz yapar. İki artı yedinin sonucu da aynıdır. İşte işte sonuç bu. Yedi artı iki bu. Tam dokuzdur sonucu. İşte bu doğru oldu.
Tamam, harika. Demek ki tuttuğun sayı dokuzdan küçük. E, peki on eksi beşten e, e, yani e, beş beş.
Altı altı.
Hı? Ya hangisi?
<laughs> Tamam ufaklık, şaka yaptım sana. Cevap beş.
Ha, e, evet, e, beşten büyük mü?
Değil. Ama küçük de değil. Çünkü tuttuğum sayı beşti. Tebrikler Arif.
Ha, işte Arif'ten yine üç sayılık bir basket.
Harikasın Arif. Hadi şimdi sen bir sayı tut.
Ha, tuttum.
Hmm, bir artı birden büyük mü? Bak kolay sordum ufaklık.
<laughs> Evet biliyorum, iki. E, ikiden büyük.
Tamam. Peki sekiz eksi ikiden büyük mü?
Ee, e, bilmem.
Of! Hadi bakalım. Başlıyoruz.
Sakine abla, arabalıyoruz.
Ne? Anlatıyor muyuz? Hadi anlatalım.
Müzik gelsin. Dat da da dat da dat.
Sekizden iki çıkar. Hadi ufaklık çıkar. Çıkarınca ne kalır bilmem bilmem ne kalır. Sayalım bak geriye. Başladık sekiz ile, gittik bir tane geriye. Geldik işte yediye. Bir tane daha geriye. Kaça geldik söyle haydi söyle. Altı, altı, cevap altı. Sekizden iki çıktı. Cevap ortaya çıktı. İşte doğru sonuç altı. Sekiz eksi iki neymiş? Altı, altı, altıymış. Söyle, söyle neymiş neymiş? Altı, altı, altıymış. Hadi Arif sen söyle. İşte cevap altıymış.
Tamam. E, altıdan küçük ve ikiden büyük.
O zaman üç.
Aa, değil, değil. Ben kazandım, ben kazandım. <laughs>
Şebnem ne yaptın? Daha iki soru hakkın vardı.
Ha, tuttururum diye düşünmüştüm.
<laughs> Matematik Şebnem asla şakaya gelmez. Ben mesela dünyanın en zor matematik problemini çözdüğümde kesinlikle şaka yapmamıştım.
Hüsnü amca, dünyanın en zor matematik problemini mi çözdün?
Ha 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 ha. İşte muhteşem bir hikaye başlıyor.
Neyi çözdün Hüsnü amca? Bin milyon çarpı yüz bini mi? <laughs>
<laughs> Onlar ne ki Yusuf? Benim dediğim dünyanın en ama en en zor matematik problemi. Ben bu problemi bir yerde gördüm. Yok işte şöyle çözülmez, yok böyle çözülmez. Daha bulan yok, bulana şu kadar ödül veriyoruz. Dedim verin oradan bir tane kareli kağıt. Akşam eve gittim, şöyle bir baktım. <laughs> Dedim kolay. Kalemi kağıdı bıraktım. Şöyle bir göz ucuyla şak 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 çözdüm.
Sonucu buldun yani.
Buldum buldum. Ertesi gün dedim ki ben sonucu buldum, toplanın. Dünyanın bütün matematikçileri salonda toplandı. Kameralar falan herkes orada. Canlı yayın. Çıktım sahneye, tam söyleyeceğim cevabı.
Ne? Ne oldu?
Unuttum.
Nasıl yani?
Ben işte önceki gece buldum ya çözümü. Kağıda yazmadım. Ertesi gün bir uyandım. Aa, unutmuşum. O yüzden de problem hala çözülmedi Zekai.
Hüsnü amca bir şey söyleyeyim mi? Hikayeye değil ama <laughs> bu sefer sonuna inandım.
<laughs>
Okuldan eve ve evden okula. Servis oyunlarla her zaman yolda. Keşkül gibi bir Yusuf, süper zeka Zekai. Murat biraz sinirli, Merve ise hep neşeli. Şebnem havalı biri, Arif çok iyi basketçi. Uyan Sakine abla, hikaye anlatacak. Bak yine Hüsnü amca.